BAFA sahip olduğu eşsiz doğası ve büyük granit kaya kütlelerinden oluşan jeolojik yapısı nedeniyle dağcıların öncelikli tercihi arasında yer alıyor. İpli, ipsiz kaya tırmanışının her türü için uygun kaya bloklarının bulunduğu yöre şu günlerde ünlü dağcıları ağırlıyor. Spor tırmanışı branşında ülkemizin ilk milli tırmanıcılarından olan Uğur Yılmaz ve eşi Evren Karadağ Yılmaz, Bafa'daki bouldering rotalarının en zorlularını aşmak için kampa girdi. Bouldering sporunun dünyada bin dokuz yüz elli altmışlı yıllarda başladığına dikkat çeken sporcu Uğur Yılmaz şunları söyledi.
E, son dört beş senedir ülkemizde de bouldering branşı e, oldukça e, popüler, popülaritesi arttı. E, normal spor tırmanış, ipli tırmanış önce popüler oldu. Ondan sonra e, dünyaya para olarak Türkiye'de de şu anda yaygın bir şekilde ülkemizde bouldering branşı da e, yapılıyor. Arkadaşlarınızla birlikte gidip tırmanabiliyorsunuz. Avrupa'da birçok insan ailesiyle birlikte gidip tırmanıyor. Hem piknik yapıyor hem de tırmanış yapıyor.
Tırmanışlarda fazla malzemeye ihtiyaç duyulmadığını belirten Yılmaz sözlerine şöyle devam etti.
E, çok e, ufak tefek bir tırmanış ayakkabısı, bir e, tırmanış minderi dediğimiz, crash pad dediğimiz e, bir minder vasıtasıyla e, sadece bu branşı yapabilirsiniz. Ama dikkat edilmesi gereken önemli bir şey var. E, bloklar küçük görünüyor olsa da e, risk her zaman vardır. Mutlaka başlayan insanların bu konuyla ilgili eğitim almalarını biz öneriyoruz. E, e, Bafa'nın bu branşla ilgili e, en önemli, en güzel özelliği e, çok büyük bir e, yüzey alanına sahip olması. Çok büyük e, miktarda, çok fazla miktarda kaya bloğu var burada. Dolayısıyla e, çok fazla sayıda rota çıkma imkanı var. Şu anda halihazırda altı yüze yakın tırmanış rotası mevcut. E, bunların içinde bizim açtığımız rotaların dışında yurt dışından gelen, Amerika'dan veya işte Slovenya'dan gelen çok e, değerli tırmanış camiasınca işte çok iyi üst düzeyde elit atlet e, düzeyinde olan tırmanıcıların açtığı rotalar da var. E, bu branşı yapan her insan mutlaka Bafa'da tırmanmıştır veya mutlaka tırmanmaya gelmek ister. Çünkü halihazırda Türkiye'nin en büyük tırmanış bouldering bölgesi diyebiliriz burası için.
Bafa'daki jeolojik yapının kısa kaya tırmanışı olarak isimlendirilen bouldering sporuna eşsiz bir zemin oluşturduğuna dikkat çeken ve beş defa Türkiye şampiyonluğu bulunan Tenis Eskrim Dağcılık Spor Kulübü Dağcılık Bölümü Antrenörü Uğur Yılmaz, eşiyle birlikte tırmanış yaparak uluslararası projelere hazırlanıyor.
Branşın ilk bayan milli sporcusu unvanına sahip Evren Karadağ Yılmaz ise kadınlara kısa kaya tırmanışını tavsiye ediyor. Bayanlar için zorlayıcı bir spor dalı olduğunu ifade eden Evren Karadağ Yılmaz şunları söyledi.
Bu işin uluslararası platformuna baktığımızda yurt dışında, Avrupa'da veya Amerika'da gerçekten bu işin bayan sayısı, popülaritesi çok fazla aslında. Seyircisi de çok fazla. Ee, yalnız Türkiye'ye geldiğimizde bayan sayısı oldukça düşüyor. Ee, özellikle de bouldering e, branşında gerçekten çok az diyebilirim ama şimdi yeni yeni ilgi artmaya başlıyor. Umarım daha da e, büyüyecek. Bence korkmayın bayanlar. Gerçekten biz her zaman e, avantajlı yönlerimizi kullanıp daha iyi tırmanabiliriz yani.
Bafra'daki tırmanış sporlarının turizme büyük katkı sağlaması yöre halkı ve turizm işletmecilerini de sevindiriyor. Bölgedeki işletmecilerden Kemal Aydın tırmanış sayesinde turist sayısının arttığını vurgulayarak şunları söyledi.
Yöremizde bu spor yapılmaya başladığından beri turizm açısından büyük bir başarı kaydettik. Yerli olsun, yabancı olsun gelen misafirlerimizin elimizden geldiği kadar hizmet vermeye çalışıyoruz. Ve bu sporu yapmak isteyen herkesi Bafra'ya bekliyoruz.